Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Pillerimizi paralel bir şekilde bağladık şu anda. Arkadaşlar piller nasıl paralel bağlanır? Hemen onu anlatalım. Arkadaşlar eksi uçları kaç tane pilimiz varsa birbirine köprülüyoruz ve son ucumuzdan bir tane, son pilimizden bir tane uç çıkarıyoruz. Ve yine aynı şekilde artı uçlarımızı da birbirine köprülüyoruz, birbirine bağlıyoruz ve son ucumuzdan bir tane uç çıkarıyoruz. Bu iki ucumuzu da artı ve eksi olarak alıcımıza bağlıyoruz. Peki şimdi arkadaşlar gerilim düzeyine bakalım. Gerilim durumuna bakalım. Gerilim arkadaşlar paralel bağlı pillerde gerilim bir pilin gerilimine eşittir. Örneğin bir tane pilimiz 2,5 volt ise ya da bir tane pilimiz 1,5 volt ise tüm pillerin gerilimi arkadaşlar, tüm pillerin daha doğrusu toplam gerilimi tek bir pilin gerilimine eşit olacaktır. Biz buraya 3 değil 10 tane de pil koysaydık paralel bağlı bir şekilde yine gerilimimiz arkadaşlar bir pilin gerilimine eşit olacaktı. Az önce seri bağlantıda zaten bu pillerimizi ölçmüştük arkadaşlar. Bir pilimiz 1,5 volttu. Şimdi dilerseniz paralel bağlantıdaki pilimizi ölçelim. Bakalım 3 pilin toplamı bize kaç volt verecek? Bilindiği gibi arkadaşlar doğru akımda artı ucumuz, pozitif ucumuz kırmızı, eksi ucumuz da siyahtır. Genel olarak bu şekilde kullanılır. Ancak kablonuz yoksa tabii ki başka renkler kullanabilirsiniz ama unutmamak için isterseniz kod yazabilirsiniz. Eğer mümkünse kırmızı ve siyah kablo kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ölçelim. Kırmızı probumuzu buradaki artı ucumuza arkadaşlar, eksi probumuz ise buradaki eksi ucumuza vurduk. Görüldüğü gibi 1.57 volt, 3 pilin toplamından 1.57 volt bir gerilim alıyoruz. Eğer pillerimiz seri bağlantılı olsaydı arkadaşlar yaklaşık 4.5 volt civarında bir gerilim almış olacaktık 3 pilden. Ancak pillerimiz paralel bağlı 1.57 volt yani 1.5 volt bir pilin gerilimine eşdeğer bir gerilim almış bulunuyoruz. Arkadaşlar tekrar söylemek gerekirse paralel bağlı devrelerde, paralel bağlı pillerde Devrenin, daha doğrusu paralel bağlı pillerin gerilimi bir pilin gerilimine eşittir. Ancak pillerimiz örneğin 2000 mAh, 2000 mAh, 2000 mAh ise aldığımız akım değeri arkadaşlar yükselecektir. Dolayısıyla bu şu demek oluyor arkadaşlar. Örneğin bir pil ile 2000 miliamperde 1 saat çalışırken arkadaşlar 3 pilde 2000 miliamperden toplam 6000 miliamper yapar. Yaklaşık 3 saat çalışabileceğiniz anlamına gelir. Aynı zamanda arkadaşlar aküler ve diğer pil türlerini de arkadaşlar seri ve paralel ya da karışık olarak bağlayabilirsiniz. Arkadaşlar dilerseniz burada çıkan kartlardan daha önceki videolarımızı da izleyebilirsiniz. Bir önceki videomuzda pillerin ölçümünü, ondan önceki videomuzda ise açık ve kapalı kontak nedir, nerelerde kullanılır onları işlemiştik. Bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.